Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlere başlıkta ve thumbnail'de görmüş olduğunuz gibi Xiaomi 14'ün DXOMARK skorunu biraz açıklamak istiyorum ve anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki Xiaomi 14 benim beklediğimden daha düşük bir kamera skoru aldı arkadaşlar. Neden böyle bir skor aldı? Tabii ki de bahsedeceğiz bu videoda. Ama öncelikle şunu da söylemem gerekiyor. DXOMARK sadece kamera testi yapmıyor. Telefonların ekranlarını, telefon bataryasını, ses kısmını vesaire, yani her şeyini detaylı bir şekilde inceleyip puan çıkaran bir kurum arkadaşlar. O yüzden de bunu da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. İlk olarak burada Xiaomi 14'ün genel değerlendirmesinden bahsedeceğim DXOMARK'ı sizlere. Şimdi burada artıları ve eksileri olarak telefonu bahsetmişler. Artıları tarafına baktığınızda manzara fotoğrafçılığı için iyi bir kameraya sahip olduğunu, webde gezinirken veya oyun oynarken akıcı mükemmel görüntü deneyimi sunduğunu, düşük ışık koşullarında iyi ekran parlaklığıyla beraber iç mekan koşullarında renkleri güzel bir şekilde çıkarabildiğini, ses tarafında düşük seviyelerde olsa da sağlam bir ses kalitesi olduğunu, rüzgarlı koşullarda iyi bir şekilde ses kaydı alabildiğini, iyi performans gösteren ses yakınlaştırma özelliği olduğunda bahsetmişler. Eksilerinde ise iyi portre fotoğrafları çekmekte zorlandığını, koyu tonlarda ayrıntı miktarını sınırlayan bir ekran parlaklığı seviyesi olduğunu, ekran bütünlüğünün ve renk eksikliğinin olduğunu, maksimum ses seviyesinde kullanıldığında hoparlörden gelen seslerde bozulmalar olduğunda belirtmiş. Burada genel itibariyle bir yorumlama yapmış ve bunu da 600 ve 800 dolar bandında premium segment olarak nitelendiriyor. Sonrasında 800 ve üstü ise ultra premium segmente giriyor. Xiaomi 14'ün buradaki ana rakipleri iPhone 15 ile beraber Pixel 8 olarak da duyurmuşlar arkadaşlar. Peki gelelim şimdi aslında kamera tarafındaki ve diğer noktalardaki puanlarına. 138 puan almış durumda ve genel global sıralamada 28. sırayı almış durumda ve premium sıralamada ise 3. olarak gözüküyor. 28. sırada olması beni biraz üzdü açıkçası. Çünkü gerçekten kabiliyetli bir kamerası olduğunu ben düşünüyorum. Çektiğim fotoğrafları ileriki günlerde sizlere nasıl fotoğraf video çekiyor diye açıklayacağım. Öyle bir video yapıyorum arkadaşlar. Orada da göstereceğim. Ben gerçekten kullanırken keyif aldım ama şunu da bilmek gerekiyor ve kabul etmek gerekiyor. DXOMARK burada testini yaparken kameraların hepsini eşit bir şekilde her eşit koşulda test ettiği için diğer rakiplerinden geri kalması muhtemeldi. Bu da muhtemel koşullardan bir tanesi olmuş arkadaşlar. Peki gelelim kameranın artı ve eksilerine, neden bu şekilde bir skor almış burada Xiaomi 14 modeli. Şimdi burada artı ve eksilerini konuşacak olursak da artı taraflarından başlayacağım. Test edilen tüm koşullarda doğru hedefleme yapabiliyormuş ki bu zaten ana kameraların yaptığı en iyi şeylerden bir tanesi. Test edilen tüm koşullarda nötr bir beyaz dengesi sunabiliyormuş. Bu da gerçekten çok önemli. Fotoğraf ve video modunda yüksek ayrıntı verebiliyormuş. Ben de çektiğim fotoğraflarda onu fark ettim. Ayrıntıyı iyi bir şekilde verebiliyor. Fotoğraf modunda düşük gürültü seviyesi sunabiliyormuş. Bu da gayet iyi. Tele modda yüksek düzeyde ayrıntı verebiliyor. Yani 3.2x'te 75 mm'lik fotoğraf çekerseniz de iyi bir şekilde ayrıntı verebiliyormuş.
Eksi tarafına geçtiğimizde ise test edilen koşulların çoğunda videoda sıklıkla görülen pozlama uyarlama sorunları diyor burada. Yani video çektiğinizde pozlamalar biraz da oynayabilir. Beyaz dengesinde oynamalar olabilir diyor. Parlak ışık ve arkadan aydınlatmalı koşullarda yüzlerde düşük kontrast verebiliyormuş. Yani burada dinamik aralık HDR kısmına baktığımızda çok da fazla başarılı olmadığını, en azından yüzlerde başarımının düşük olduğunu anlayabiliyoruz. Video modunda düşük ışık koşullarında gürültüler fark ediliyor diyor. Karanlık bir ortamda video çekmek istediğinizde etrafta kumlanmaları görebiliyorsunuz demek anlamına geliyor. Fotoğraf modunda sıklıkla görülebilen parlama ve gölgelenme gibi bozulmalar da varmış. Şimdi burada dediğim gibi rakipleri iPhone 15 ile beraber Google Pixel 8. Yani burada açıklanan tabloya baktığınızda ise overall, yani hem fotoğrafta hem zoom'da hem de videodaki farklarını görebiliyorsunuz. Mavi olanlar Xiaomi 14, mor olanlar iPhone 15, turuncu olanlar ise Pixel 8, siyah olanlar premium segment, maksimum olanlar yani gri olanlar ise yine premium segmentini burada bizlere anlatabiliyor. O da maksimum derecesindeki skorları bizlere anlatabiliyor. Şöyle bir baktığımda zoom tarafında aslında iyi bir skor almış. Yani 134 puanla iyi bir skor almış gibi duruyor. Fotoğraf kısmına geldiğimizde ise burada 137 puanla diğer rakiplerinden geride kaldığını anlayabiliyoruz. Özellikle iPhone 15 ve Pixel 8 modellerini göz önünde bulundurursak onlardan daha düşük bir skor almış gibi duruyor. Yani 147 puanla iPhone 15, 152 puanla da Pixel 8'in gerisinde 137 puanla kalmış gibi duruyor. Overall yani toplamına bakacak olursak, totale bakacak olursak da 138 puanla Xiaomi 14, 145 puanla iPhone 15 ve sonrasında ise Pixel 8'in de 148 puan aldığını buradan da görebiliyoruz arkadaşlar. Fotoğraf kısmına geldiğimizde 160 puanla aslında bu segmentteki en iyi telefon Huawei Mate 60 Pro Plus modeli. Burada 137 puan almayı başarmış. Zaten yayınladıkları bu spektruma bakarsak da ortalama olarak Pixel 8'in ve iPhone 15 ile beraber nasıl bir skalada olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Çok detaylı bir açıklama yapmamış DXOMARK tarafı. O yüzden de burada şemalar üzerinden gitmek daha mantıklı diye düşünüyorum ben. Xiaomi 14'te burada yayınlanan fotoğrafa baktığımızda ise doğru hedef pozlama, nötr beyaz dengesi, ayrıntı düzeyinin yüksek olduğunu ve gürültüleri yani oradaki kumlanmaları da iyi bir şekilde kontrol edebildiğinden de bahsetmişler aslında. Devam ettiğimde ise burada tripodla beraber ve el koşullarında, yani el tipi koşullarda iki farklı çekimde de karşılaştırıldığında da ortalama bir şekilde skor aldığını da görüyoruz yani Xiaomi 14'ün hem tripodda hem elde hem iPhone 15'in tripodla beraber elde olduğunda hem de Pixel 8 ile karşılaştırıldığında hem tripodla hem de elde çekimlerini kontrol ettiğimizde ortalama derecede bir skora sahip olduğunu da anlayabiliyoruz. Ve yakınlaştırma yani zoom kısmında P60 Pro burada en iyi telefon 158 puanla, burada 134 puan almayı başarmış Xiaomi 14 modeli.
Yine şemalara bakacak olursak da farklılıkları burada gözetebiliyoruz. iPhone 15 Pro en iyi video çeken telefonmuş 158 puanla. Xiaomi 14 ise 20 puan gerisinde 138 puan almayı başarmış arkadaşlar. Yayınladıkları videoya bakacak olursak da yine burada farklılıkları göz edebiliyoruz. 53 saniyelik bir video yayınlamışlar. Bir tarafta ışık parlıyor, iki kişi konuşuyor. Özellikle birisi siyahi ve koyu bir duvar, yani mavi rengin arkasında kaldığı için de çok da karanlıkta kalmış gibi duruyor. Ama diğer arkadaşımız ışığın hemen yanında olmasıyla daha aydınlık bir görüntü ortaya çıkıyor. Siyahi arkadaşımızın yüzü ve özellikle üzerindeki giydiği koyu bir kıyafette çok zor gözüküyor. Burada Monopoly'e baktığımızda da aynı şekilde görebiliyoruz. Biraz da karanlık bir video ortaya çıkarmış gibi duruyor. Tabii ki bunun biraz da Leica ile de alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Leica ile beraber yaptıkları işbirliğiyle telefon içerisindeki kamera yazılımı da geliştiği için de burada ufak tefek oynamalar da olabiliyor. Yine farklı bir senaryoya geçtiğimizde ise burada yine önde bir ışık var. Siyahi bir arkadaşımız beyaz duvara geldiğinde etraf çok fazla aydınlanıyor. Siyahi arkadaşımız oradan çekildiğinde etraf biraz daha parlak bir şekilde bizlere gösterebiliyor. Farklar da bunlar da açıkçası. Bir de şöyle bir şey var. Xiaomi 14'ün Xiaomi 13'ten farkı olarak da DXOMARK şöyle bir açıklama yapıyor arkadaşlar. Xiaomi 14 kısmen daha büyük bir sensör kullanıyor Xiaomi 13'ten ama karşılaştırdığımızda özellikle video olmak üzere görüntü kalitesinde belirgin iyileştirmeler olduğunu da görebiliyoruz. Cihaz test edilen koşulların çoğunda yüksek düzeyde ayrıntıya ve düşük gürültüye sahip görüntüler elde edebiliyor. Dokularda gürültü dengesi nedeniyle yüksek puanlar alabiliyor ve bununla beraber nötr beyaz dengesiyle özellikle manzara fotoğraf çekmeye uygun olduğu anlamına da geliyor. Ama açık havada insanların fotoğraflarını çekerken görüntüler genellikle yüzlerde düşük kontrast, bazen de hedefin aşırı pozlanmasıyla karışık sonuçlar gösterebiliyor. Bunu da burada açıklamış da oluyorlar. Bir de sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Xiaomi serisinin, yani Xiaomi ailesindeki telefonların global olarak kıyaslamasına baktığımızda ise şu anda hala ve hala Mi 11 Ultra'yı geçebilen bir Xiaomi telefonu bulunmuyor DXOMARK'ta. 141 puanla hala Xiaomi ailesindeki en iyi kameraya sahip olan, DXOMARK tarafındaki en iyi kameraya sahip olan telefon Xiaomi Mi 11 Ultra olarak gözüküyor. Ben şunu şöyle yorumluyorum. Bildiğiniz gibi 12S Ultra serisiyle beraber aslında hayatımıza Leica girmişti Xiaomi tarafında. 11 Ultra Leica'sız en son amiral gemisiydi. Buradaki yazılım ve donanım uyumunu en iyi ve üst düzeye çekmişti Xiaomi tarafı. Ama sonrasında Leica ile yapılan işbirliği ve yazılımla beraber de şu oldu arkadaşlar. Xiaomi kendi yazılımını Leica'ya çok fazla adapte edemedi ve sonrasında çalışmalar başladı. 12S Ultra 4. sırada yer alıyor Xiaomi ailesinde ve puan olarak da 136 puan almış durumda. Xiaomi 13'e baktığımda 130 puan almış durumda. 13T Pro 131, Xiaomi 13 Pro 136, 12S Ultra ile aynı skoru almış durumda. Sonrasında Xiaomi 14 138 puanda, Xiaomi 13 Ultra ise 140 puan almış durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani sonuç olarak bu sıralamayı özetleyecek olursam da ben şunu düşünüyorum. Xiaomi 11 Ultra şu an evet en iyi gibi gözükebilir ama kullanıcı deneyimlerinde de biraz kulak vermemiz de gerekiyor. Ama sizlerin test ettiğinizde ya bu telefon bu skoru alır mı, bu çok düşük dediğinizde biliyorum. Şunu şu şekilde özetleyebilirim sizlere. Sizin yaptığınız test koşullarıyla DXOMARK'ın yaptığı eşit koşullar aynı değil arkadaşlar. Siz sadece bir telefonla veya iki telefonla kıyaslamasını yapınca Xiaomi telefon daha iyi diyebiliyorken burada birçok farklı markayı aynı şekilde test ettiğinizde geride kalan yanları açık ve bariz bir şekilde belli olabiliyor. Bu yüzden de ben DxOMark'a güveniyorum arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyebilirim. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Xiaomi kendini geliştiriyor. Gelişmesini de buradan da anlayabiliyoruz. Özellikle Xiaomi 13 Ultra'nın 140 puanla gelmesi de ilgi çekici noktalardan bir tanesi. Xiaomi 14 138 puan almasına rağmen Xiaomi 14 Ultra'da neler yapabileceğini çok çok merak ediyorum. DXOMARK testi alacak mı bilmiyorum ama ben Xiaomi Mi 11 Ultra'dan daha yüksek bir skor alacağını, hatta kafaya oynayacağını da düşünüyorum. Önümüzdeki sene Xiaomi 15 serisine neler yapacağını da çok çok merak ediyorum. Çünkü üstüne koya koya gidiyor burada Xiaomi tarafı. Özellikle Leica ile beraber olan dirsek temasının Huawei ile Leica'nın arasındaki olan dirsek temasından çok daha iyi olduğunu, çok daha birleşik bir şekilde çalıştıklarını, bunu zaten hem enstitü kurmasıyla hem de Leica lenslerle beraber Xiaomi'nin de kendini geliştirmesiyle özetleyebilirim sizlere. O yüzden de Xiaomi 14 Ultra'nın çok daha iyi bir skora sahip olacağını düşünüyorum ve 15 serisinde Xiaomi 15 ve 15 Ultra'larda bunu ele alacağını ve birinciliğe de oynayacağını düşünüyorum. Şu anda Huawei birinci konumda ki zaten Huawei tarafı Leica ile olan işbirliğiyle kazandığı know-how'ı kendi Xmage ile birleştirdikten sonra birinciliği bırakmıyor gibi duruyor. Tabii ki burada DXOMARK Huawei'den para alıyor, Apple'dan para alıyor, onlardan para yiyor, rüşvet yiyor falan diyenler var. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Eğer bunlara inanan varsa lütfen kanıt göstersinler. DXOMARK nereden para almış? DXOMARK markalardan nasıl para almış? Neden para aldıktan sonra yüksek puan çıkarmış? Onların açıklamasını sizlerden de bekliyorum arkadaşlar. Peki sizler Xiaomi 14'ün kamerası hakkında ve DXOMARK skoru hakkında neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi ileriki günlerde kendi çektiğim fotoğrafları ve videolarla hazırladığım bir video yayında olacak. Orada da kendi görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda Xiaomi 14 hakkında çekeceğimiz diğer bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.